Sizin işiniz çok mu? Tamam.
Bu sene geçmiş yıllara nazaran sayımız az, daha keyifli olacağını düşünüyoruz. Motorcu abilerimiz var. Onlar öncülerimiz olacak her zamanki gibi. Onları böyle biraz geriden takip etmenizi istiyoruz. Sıkıştırmazsanız onlar tempoyu çok güzel bir şekilde ayarlıyorlar. Keyif alacaksınız. Teşekkürler. Arkada Ömer abi var. Süpürgemiz. O size geride bırakmayacak hiçbir zaman tabii ki. Onu bilgi sahibi olabilirsiniz. Bisikletleri geçerken, sollama yaparken haber verirseniz iyi olur. Gerekli mesafeyi korursanız iyi olur ha, güvenlik açısından. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. Sadece uyarı amaçlı söylüyoruz.
Tam bugün ne denk getiriyoruz? Cumartesi gün siz buradan çıkacaksınız. Mahsun bir halde bakan gölümüzün etrafını turlayacaksınız. Yüce Allah'a dua ediyoruz. Devletimizin imkanlarıyla bu gölümüzün kaynakları gelişsin diye çalışmalar içindeyiz, devam ediyoruz. İnşallah bir daha böyle görmek istemiyoruz.
Arkadaşıyız. İşte hep buluştuk. Ender, o, ben. Akşam askerleri
Mustafa Bey, burada tur atmak ayrı bir keyif. Başkanım Seyitşehir'de.
Eyvallah.